What it really means to live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben gk10ur35. Bu benim ilk sesli videom. Ve bu videoda sizlerle tanışmak istedim. Onun için çekiyorum. GK10ur kimdir? Neler yapar? Hangi serverda oynar? Bugün hepsini konuşacağız. Öncelikle oyuna başlayalı ben 6 ay oldu. Ve bu 6 ay sürecinde ilk Türkiye serverında başladım. Bir hafta kadar Türkiye serverında oynadığımda hepinizin bildiği gibi hile çıktı arkadaşlar. Ve bu hile yüzünden ben orada oyunu bıraktım. Alternatif oyunlar aradım. O arada Zula Europe'yu keşfettim işte. Bildiğiniz gibi Avrupa sunucusu. İndirdim, kurdum ve burada başladım. Hile yoktu. Çok güzel vakitler geçirdim. Arkadaşlar kazandım. Oyunu ne kadar süredir oynuyorum derseniz 6 aydır oynuyorum sadece. Daha önce Metin 2 oynuyordum. Çok uzun bir süre oynadım. Ne bileyim, seviyordum Metin 2'yi. Onda da hileler falan derken onu da bıraktık. Şimdi Zula'ya başladım. Çok da hoşuma gidiyor. Anlayacağınız bundan sonra birlikteyiz. <clears throat> Şimdi kendimden biraz bahsedeyim size. 37 yaşındayım. 2 çocuğum var. Biri 8, 9 yaşında, birisi 12 yaşında. Ufak olan ismi Eren, büyük olan Çağrı. Benim ismim Onur. Oyundaki ismim de GK ne diyorsanız, GK biliyorsunuz İngilizce terimde goalkeeper diye geçiyor. Yani kaleci. Ben de ona dayanarak kale, kendimi sağlam, yani onu ibare etmek istedim. Harflerle yazdım, rakamlarla yazdım ismimi değişik olsun diye. Sonundaki 35 bulunduğum şehrin plakası, yani Türkiye, İzmir. Çok iyi bir oyuncu değilim ama Avrupa serverında oynaya oynaya orta derece bir oyunculuğa kavuştum. Kendimi her gün geliştiriyorum bu konuda. Şu an orta seviyeyim, profesyonel değilim ama o yoldayım. Burada 29-30 level oldum sanırsam. Ondan sonra bir klana girdim ve bu TR Saltanat oldu.
Gerçekten de çok sağlam bir klan. Yaklaşık bir senelik falan, bilmiyorum belki de daha fazladır mazisi var. Baya klanlar çöktü, dağıldı ama TR Saltanat hala ayakta. Klanımıza 18 yaş üstü alımlar yapıyoruz. Saygılı, küfür etmeyen. 18 alt oyuncular da akademi klanımız var. Oraya alım yapıyoruz. Eğer başvurmak isterseniz bu şekilde haberiniz olsun. Kimlerle arkadaşım ona gelelim. TR Cellat Avrupa sunucusunda aranıyor'un birincisi. Jegin Hayes var klanımızda. O da Avrupa sunucusunun en iyi oynayanlarından birisi. Başka TR Resital var. Alican ismi. En iyi ses kasanlardan birisi Zula Avrupa'da. Mevlüt var klanımızın başkanı. Onun da çarının ismi Bordo Bereli. Çok fazla bizlerle beraber olamıyor ama yanımızda oluyor. Şu an bazı işlerinden dolayı yanımızda değil. Yani burada biz hepimiz birbirimizi sayarız, severiz. Saygı çerçevesi içinde birbirimize davranırız. Küfür kesinlikle yok aramızda. Oyun sırasında bazen olabiliyor. Bunu herkes yapar ama karşı rakibe saygısızlık, küçük düşürücü şeyler kesinlikle yoktur klanımızda. Diğer arkadaşlarımız da var. Onları da saymak isterim tabi. Mesela Poyraz var, Rookie, Varex var, o da YouTuber. Başka klanlardan var arkadaşlarımız. Mesela Mehmet Tabutçu 43 bilirsiniz. Sadro var, Deli Boran var. Yani şu an ismini sayamadıklarım affetsin beni, heyecanlıyım. İlk videom olduğu için affetsinler. Zamanla onları da söyleyeceğim zaten. Ne yapalım? İsterseniz benim gündüzleri oynadığım Nemrut haritasına geçelim. Sizlerle beraber bir maç atalım. Nemrut haritasında birinciyim. Nasıl birinci oldum? Onu da videoda hep beraber görelim. Sizlere bazı taktikler de vereyim. İsterseniz başlayalım.
Mesela burada uygun bir sunucu var. Ben Gladio tarafında oynuyorum her zaman. Size tavsiyem Nemrut haritasında oynuyorsanız bence bu map için en ideal silah K-Tak. Ah, otopark başladı. Haritayı değiştirdiler. Neyse, buradan çıkacağım. Size Nemrut'u göstermek istiyorum. Kusura bakmasınlar. İkinci sunucuya geçelim. Ha, bu arada bu hafta güncellemede bir sorun oluştu. Buradan 1'den 13'e kadar sunucu vardı ama bu şekilde oldu nedense güncellemede. Sanırım bir sonraki güncellemede düzelecek. <coughs> Allah Allah, Nemrut haritası yok. Evet, 16 16 3. Evet, uzun uğraşlar sonucu bir tane harita buldum ve başlayalım. Gördüğünüz gibi bu mapta birinci benim. Onları da hep beraber göreceğiz. Nasıl birinci olduğumu anlatacağım size. İkinci Kumur Zaval diye birisi var. O da bir ara birinciliğe geçti. Ama adam oynamayı bilmiyor. Burada herhalde kazana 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 kazananlar takımında ola ola o şekilde birinci oldu diye düşünüyorum ben. Çünkü karşılaştım onunla da oynamayı bilmiyor. En fazla 10 kilo 15 kilo alabiliyor. Ben genelde burada oynuyorum. Bu taşın arkasında gerçekten çok güzel saklanma yeri. Sadece kafanız gözüküyor. Bu map'te oynaya oynaya refleksleriniz zaten gelişir sniper'da. Mesela şurada bir adam var. Onu alalım. Aldık. 3 kişi. Ortada da oynayabiliyorum ama karşı rakipte güzel oyuncular olduğu zaman düşme riskiniz çok fazla. Mesela evet. Bu refleksleri oynaya oynaya kazanacaksınız. Çok iyi sinip oynayan bir oyuncu değilim aslında. Daha çok taarruz oynuyorum ama burada oynuyorum yani. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Uzak mesafelerde snipi çok güzel oynuyorum. Sabotaj maçlarında beceremiyorum.
Bakalım birincinin kaç kili var? 10 kil. Karşı takımda. Onu geçeceğiz tabii ki de. Şu an biraz kasma yaşıyorum. Hemen yerimize geçelim diyeceğim ama evet öldü. Arkadaşlar kanalım daha yeni. Abone olup yorum atarsanız çok sevinirim. Arkadaşlarınızla da davet edin. Yakında çekilişler yapmayı düşünüyorum. Mesela 7 günlük M468 gibi bir kişiye çekilişle. Burada yeni başlayıp da alamayan, silah alamayan arkadaşlarımız için iyi olacağını düşünüyorum. Onun için şu anda abone sayım çok az. İlk 100'e ulaştığımız zaman çekiliş yapmayı düşünüyorum. Şanslı kişilerden birisi M468 sahibi olacak. Daha sonra envanter videomu çekmeyi düşünüyorum. Bu server'a başladığım zaman hiçbir şeyim yoktu. Her şeyi ZP ile yaptım. Silahlar bildiğiniz üzere Avrupa'da sınırsız. Bunları almak da aslında çok basit. Çok basit. Hepsini anlatacağım. Öncelikle mapımızı birinci bitirelim. Evet, gördüğünüz gibi burada saklanmak çok işe yarıyor. Belki bazılarınız içinizden saklanılarak niye oynuyorsun diyebilirsiniz ama karşınızda sniper var. Saklanmanız gerekiyor. Onun için çoğunuz da haklı bulacaksınız. Görüyorsunuz adamlar kendilerini gösterdiği anda düşüyorlar. Evet, bir tanesini kaçırdık derken vurduk. Tabutçu 43, o da Avrupa serverında arkadaşım. Kendisini severim. Mehmet kardeşimiz. Onunla da bir video çekeceğiz inşallah. Yakın zamanda olur diye düşünüyorum. Benim video, yani YouTube'a başlama sebebim de ne bileyim bu server'ı tanıtmak. Türkler nasıl oyun oynuyor Avrupa'da, hepinizin görmesini istedim. Devam etmeyi de düşünüyorum. İnşallah sayımız artarsa daha değişik etkinlikler yapmayı düşünüyorum. Kafamda çok plan var bununla ilgili. Tabii ki öncelikle sizlerin desteği gerekli.
Destek derken işte abone sayımızın artması, beğenilerimizin artması, video izlenmelerimizin artması <clears throat> bu bir YouTube videosu çeken için çok önemli. Şu anda tabii beklemiyorum binlerce izlenme ama zamanla beni tanıyan, kişiliğimi az da olsa çıkartan zaten izlemeye devam edecektir diye düşünüyorum. Akşamları genelde oyunda oluyorum ben, gündüzleri çalışıyorum. İş yerindeyken de girebiliyorum ama sadece bilgisayarımın izin verdiği oyun sniper. O da burası Nemrut'ta. Başka oyun oynayamıyorum. Bilgisayarımın kapasitesi çok zayıf. Akşamları rekabet atıyoruz işte arkadaşlarla. Klan maçları olsun. 5 kişilik grubumuz var. Devamlı rekabet atıyoruz. Şu anda zaten <laughs> meşhur oldu rekabet. Yeni kasalar vermeye başladı. Bu arada aranızda ROS falan PUBG gibi oyunlar seven varsa onların videosunu da atmayı düşünüyorum ama ben oynamıyorum. Oğlum oynuyor. Seven varsa izleyebilir. Onları da atacağım. Onun videosunu zaten direkt oğlum çekiyor. Bana yayınlamak düşüyor sadece. Oo, çok güzel aldı. Evet, gördüğünüz gibi 48 kile ulaştık bile. Daha 100 sayıya ulaşmadan takım. Yani bu duvarda bir hikmet var. <laughs> Aynı adam vurdu gene. Yerimi keşfetti. O nereden vurdu onu da göremedim. Onu bulmam lazım. Evet, bir kurşun daha geldi buraya. O adamı bulmam lazım. Yok, herhalde öldü. Evet, bir tane daha aldık. Bir tane daha. Bir tane daha. Aa, buldum seni. <laughs> Sen de güle güle. Güle güle. Ah, kaçırdık. Evet, bu adam bana kafayı taktı sadece.
Alamadık. Ben buna Atatürk diyorum, şapkalı olan. Evet şu. Ah, aldık. <laughs> Bu arada bizim takımın az olmasına rağmen gördüğünüz gibi 114 sayıya 81 öndeyiz. Neden kaynaklanıyor? İki kişi birden vardı. Yani bir kişinin iyi oynaması yetiyor aslında takımda. Bakın 25'e 10 arkadaş. O da güzel oynuyor. Bu arada videoyu izleyenler <laughs> nerede saklandığımı keşfetmiş olacak. Bu Zula tarafındaki aynı duvar, yani bu duvar bunun kadar güzel yapmamışlar. Nedense orada açıkta kalıyorsunuz. Onun için ben devamlı Gladio tarafında oynuyorum. Sadece kafa gözüktüğü için saniye yetmedi. 62'ye 8. Çok güzel oynadık. Sadece kafa vurulması zor oluyor yani. O yüzden hep Gladio'yu seçiyorum. Öyle. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yani sizlerin desteğiyle büyüyeceğiz. Videoların devamı gelmesi için buna ihtiyacım var. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.